Ferit'le Mehmet.
Evet Naci.
Ben yapmadım komutanım. Vallahi.
Ne yapmadın Naci?
Dağdaki yazıyı ben bozmadım komutanım.
Onu yapanı bulduk Naci.
Çiğdem Üsteğmen'e evlenme teklif ettim diye mi?
O konuyu hiç açma bence. Seni buraya bir görev vermek için çağırdım.
Emredin komutanım. Basketbol sahası mı süpürülecek?
Hayır. Bugün cep telefonumu kaybettim.
Aa, markası neydi?
Dinle. Tamamen benim hatam. Ama kaybettiğim yerde bulunmaması biraz canımı sıktı. Özellikle de onu birinin çalmış olması ihtimali beni çok rahatsız ediyor. Bu yüzden telefonun bulunması benim için çok önemli. Anlıyorsun değil mi?
Evet komutanım.
İyi. Ferit, telefonunu ver.
Telefon mu? Hangi telefon komutanım?
Ferit, istersen gelip ben alayım cebinden.
Buyurun komutanım. Şey, bırakacak yer yoktu. Geçici olarak bende kalıyor komutanım.
Tamam. Bu meseleyi sonra konuşacağız. Bu telefon sende dursun Naci. Telefon numaramı buraya kaydediyorum. Bununla benim telefonumu çaldıracaksın. Böylece daha kolay bulursun, tamam mı?
Tamam. Da bir şey anlamadım. Telefonunuz çalınmış. Ben nasıl çaldıracağım tekrar?
Neyse, Ferit sana baştan anlatır. Yalnız kimsenin haberi olmayacak. Bu işi sessiz sedasız çözmeni istiyorum.
Halife gibi yani.
Hafiye.
Hanife.
Abi Hafiye.
Çıkın dışarı.
Hanife. Hanife.
Hafiye.
Sırayı bozmayın beyler. Saçını içeri sok. Palaskını düzelt. Yakan ilikle. Bozmayın sırayı. Hamza!
Ben buradayım komutanım.
Fark etmez. Ben baştan bağırayım da sen nasıl olsa bir şeyler yaparsın. He?
Hmm.
Rahat. Hazır ol. Dirsek temas aralığı hizaya gel.
Bir de bu çıktı başımıza.
Çabuk çabuk.
Ananın.
Ne?
Ananın.
Bak Kadir amca ayıp oluyor ama ha. Yaşlı başlı adamsın.
Dürtüp durma. Huyluyum ben. Ananın.
Abi şimdi oldu be. Eğlence çıktı bize.
Kartopu. Ne ne ne.
Veda. Idıdın.
İşte alo. Ne ne ne.
Ne önünü be? Önünün ne? Konuşmayın kendi aranızda. Rahat. Hazır ol. Dikkat. Karargah destek
Gerek yok Ahmet Başçavuş.
Rahat! Beni rahatla dinleyin. Bugün göğüs göğüse muharebe öğreneceğiz. Bu son derece önem taşıyan bir konudur. O yüzden kimse şaklabanlık yapmasın. Evet, bir gönüllü istiyorum. Bir gönüllü gelsin.
Ulan bu...
Kim o arkada fısıldaşan? Gönüllü olacaksan çık öne.
Sen ne arıyorsun burada lan?
Asıl sen ne arıyorsun?
Hani Ankara Kolordu karargahındaydın sen? Beni mi kandırıyorsun eşşoğlu eşek?
Ne? Yapma ama. Askerlerin önünde ayıp oluyor. Baba.
Ya.
Uy.
Babası mıymış?
Hmm.
Baban mı?
Babam mı?
Nasıl oldu böyle bir şey anlamadım komutanım. Hadi ola ki askerliği eksik çıktı. Hiç babayla oğul aynı birliğe verilir mi komutanım?
Herhalde bir yanlışlık olmuştur Kerim.
Komutanım, müsaade ederseniz ben durumu askerlik şubesine bildireyim.
Heh, bildir bildirmesine de bugün cuma. Pazartesiye kadar konuyu halledeceklerini sanmıyorum.
Komutanım, ben babamla aynı yerde askerlik yapamam.
Tamam Kerim, en geç pazartesi hallolur. Hem, hem fena mı? Sen de o arada babanla hasret giderirsin.
Hasret mi? Komutanım, ben babamdan kurtulmak için master'ımı yarım bırakıp askere geldim.
Tamam Kerim, abartma bu kadar. İki gün hafta sonu zaten.
İdare edeceksin artık.
Lan inanılır şey değil be. Yazık lan hastaya. Vallahi ben babamla aynı bölüye düşmek istemezdim, yemin ederim.
Oğlum görecektim var ya. Babası bir kızdı, bir kızdı hastaya. İçtimada azarladı zavallıyı ya.
Oğlum hastaya hak vermek lazım ha. Ulan benim böyle kıl kuyruk babam olsa ben de öyle az buçuk bir kıtıp göz olurdum herhalde.
Ulan ben sizin...
Abi ne öyle kiti biti?
Anlamazsın sen. Şaşkın.
Alo. Uyuyan var burada.
Hay Allah'ım ya. ya. Oğlum bu adam nöbete falan da götürülmez ha.
Al benden de o kadar. Ben muhatap bile olmam. Ya daha kapıdan girer girmez nereye etti ba?
Korkma babacan. Aztek'ten bize sıra gelmez. Şimdi onlar böyle birbirini yer. <laughs>
Aslında doğru söylüyorsun ha. Bir taşla iki kuş. Hem bundan kurtulduk hem Aztek'ten. Birbirlerini yiyip dursun bunlar şimdi.
Oğlum benim babam bizim bölüğe askere gelse şenlik olurdu ha. Öyle tatlı adamdır ki. Lan hepimizi gülmekten kırıp geçirirdi ha.
Gelsin o zaman.
Ne oldu la Tosun?
Abi komutanlar konuşurlarken duydum. Aynı aileden iki kişi bir arada yapamıyormuş askerliğini.
Beyler, ne yapıyor bu tosuncuk?
Nöbet tutmaktan kafayı sıyırdı zavallıcık ya.
Aa, iyi ki hatırlattın babacan ha. Ulan nöbet kaçacaktı vallahi.
Aman dikkat et Hamza Levent Üsteğmen nöbetçi bu gece.
Hmm, merak etme ben şey yaparım.
Sen gene de dikkat et.
Abi bu Levent Üsteğmen devi yok mu? Abire başımızda durur.
Şişt, Tosun. Gel bakayım sen buraya. Ne altlar karıştırıyorsun sen?
Söyleyemem. Şu anda çok gizli bir görevdeyim. Çok özel, çok gizli.
Top secret yani.
Ha, ondan. O ne demek?
Sen benim telefonumu bir kır da ben sana gösteriyorum o zaman bak top secret ne demek.
Ha, unutmadan kontörün azalmış yükleyiver.
Nasıl azalmış ya? Daha dün yükledim beş yüz kontör, ver şunu.
Deneme yapmak için anamı aradım. Telefonu sarı kıza verince muhabbet biraz uzadı.
Ulan ben seni ne yapayım şimdi Tosun, ne yapayım?
ya Dikkat!
Tamam beyler tamam. Rahatınıza bakın arkadaşlar. Rahat. Şey... Bana Erkadir'i çağırsanıza.
Er senin babandır.
Biliyorum baba. Biraz gelir misin? Seninle konuşmam lazım.
Hadi oradan yalancı çoban. Ankara Kolordu'da yapıyormuş askerliğini küçük beyimiz. Bak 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 bak.
Ya baba. Gelsene iki dakika. Ayıp oluyor böyle.
Gelemem.
Peki. Annemle konuştum telefonda. Selam söylüyor.
He.
Babana söyle tansiyon ilaçlarını almayı unutmasın dedi.
Anan yanımda yokken tansiyonum çıkmıyor benim, merak etme.
Anladım. Şey, bir ihtiyacın olursa.
Söyle şunlara da ışığı kapatıp yatsınlar. Uykum var benim.
Neyi duyacakmışım Mehmet?
Masada tempo tutuyorlar elleriyle. Yardım edeyim abicim size.
Buraya kadar getirmişim, ne yardımı?
He? Ha? Söyle be Nedim abi. Ulan insan yardımcı olur. Abisine.
Bu çaylar benden. İkinciler parayla ona göre.
Yaşa,
Yaşa, yaşa, yaşa Nedim abim benim.
Şşt, bakın kim geliyor lan?
Ne oldu lan? Şunlara bakın oğlum. Babası Aslı'yı gezmeye çıkarmış.
İyi barışmışlar bari.
Dikkat!
Oturun oturun. Sizin göstermelik saygınıza ihtiyacım yok benim.
Baba, onlar benim için kalktı.
Şuna bak, adam olmuş. O zaman askerlerinle oyna sen. Takılma peşime.
Tamam oğlum tamam, kızma. Rahat çocuk, rahat. Kebap ısmarlayayım sana.
İstemez. Yürü hadi.
Eyvah ki ne eyvah. Yazık la Aste'ye ya.
<laughs>
Hayalet çalmış ya telefonu. Hayalet.
Rahat! Hazır ol! Revire çıkacak olanlar bir adım öne çıksın. Ne o Ayte beyler? Hep beraber mi hasta oldunuz?
Ee, faranjit olduk komutanım.
Sen Cemal?
Ee, falanjit filanjit filan ben de oldum komutanım.
Hayalet. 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 Hayalet.
Bu ne yapıyor ya?
Hayalet.
Gizli görevdeymiş komutanım. Hiç bulaşmayın.
Ne yani? Toplu halde mi faranjit oldunuz şimdi?
Evet, evet komutanım.
He, içtiniz tabii çarşıda soğuk suları.
Komutanım benim faranjit ayakta çıktı.
Bana bak. Hemşire için gidiyorsanız baştan söyleyeyim oyarım.
Estağfurullah komutanım.
Olur mu öyle şey?
Olur mu öyle şey?
Hayalet komutanım.
Ya dur be Naci.
Hayalet.
Koşma.
Hayalet. Hayalet.
Dur be Naci koşma.
Hayalet.
Hay Allah ya.
Ey yarabbim.
Ne hayaleti oğlum?
Hayalet.
Naci.
Gizli görev değil mi?
Hayalet.
Evet.
Hayalet.
Ne yapalım komutanım? Çıksınlar mı revire?
Çıksınlar bakalım. Aralarında gerçek hasta olan varsa bari o kaynamasın. Baba.
Ne var lan?
Sen çıkacak mısın revire? Var mı isteğin?
Sana ne? İster çıkarım ister çıkmam.
Peki.
Adına biz çıkalım kerevetine.
Masal bitti komutanım.
Adam bana ters ters bakıyor. Kıllandım tabii. Sonra dedim ki sen kimsin ulan zibidi? Hı. Herif iri yarı ya ona güveniyor. Dalağını alırım lan senin dedim.
Şey dedim.
Dedim dedim. Sonra Birbirimize.
Bu ne ya? Kafam şişti lan.
Adam bana bir tane çaktı. Durur muyum?
Adam var ya değil önde gideni. Biraz daha konuşursa hepimizin boynuzları çıkacak.
Yok ya beğenmeyen dinlemez lan. Sizin keyfinize göre mi konuşacağız?
Yok Kadir amca yok. Tamam sakin ol.
Bak hala amca diyor. Bana bak çavuş falan dinlemem şimdi seni.
Ne yapıyorsunuz burada? Mıntıka temizliği mi yapıyorsunuz dedikodu mu?
Sen ne diyorsun be?
Ha. Sen miydin baba?
He. Benim ne olacak?
Bölük komutanı görürse ayıp olur babacığım. Güzel güzel temizliğini yap işte.
Ya zaten on iki günlük askerim bir de temizlik yaptırıyorsunuz.
Öyle ya da böyle. Askersin sen şu anda. Verilen emirleri uygulayacaksın.
Güleyim bari. Hangi asker seni adam yerine koyup da dinliyor ki ben dinleyeyim?
Müjdemi isterim komutanım.
Ne oldu? Annem de mi geliyor?
Yok ya. Babanızı başka birliğe kaydırdılar. Gözünüz aydın.
İyi.
Boşlukta olmuyor.
Çantan hazır baba.
Ciple mi gönderecekler beni?
Evet. Biletini aldırdım ben. Seni götüren şoför ilgilenecek.
İyi.
Hadi buyur gel.
Hadi koçlar, eyvallah.
Komutanım, müsaade ederseniz Kadir abiyle vedalaşalım.
Tamam.
Ben öyle vedalaşmalardan hoşlanmam, onu da bilin ha.
Gidiyorsun diye Kerim Asteğmenimizden başka üzülen de yok zaten.
Belki bize düşmez. Siz baba oğulsunuz.
Ama biz de burada bir aileyiz.
Kerim Asteğmen bizim komutanımız. Ona söylenen her laf bize de koyar.
Tamam, arada laubalilik yapıyoruz. Bazen kızdırıyoruz da.
Benimle de dalga geçiyor bu hayvanlar.
Kerim Asteğmen iyi adamdır. Bizim serseriliklerimize ses etmez. Çünkü kalbimizi kırmak istemez.
Ben de öyle yapıyorum. Yalan mı?
Kırmaz da. Şeker gibi adamdır vallahi. Kusura bakma ama sen onun yanından bile geçmemişsin.
Üstelik çakı gibi de askerdir. Bize çok şey öğretti.
O yüzden komutanımıza bir daha bizim yanımızda böyle şeyler deme. Sakın.
Abi dedik, amca dedik. Komutanımızın babasısın diye saygı gösterdik ama...
Uzun lafın kısası, istikamet, nizamiye, uygun adım, marş!